Bayern ve Inter çıkıyor. Barcelona yedi puanla üçüncü oldu. C grubunda Pilsen e, puansız tamamladı grubunu. Tottenham'ı söyledik zaten. Marsilya şey e, Frankfurt çıkıyor. Sporting üçüncü oldu. Liverpool, Napoli birinci, Liverpool ikinci, Ajax e, ve Rangers üçüncü ve dördüncü oldular. Son olarak Atletico Madrid. Dedik ya e, mağlup oldu Porto'ya.
Evet.
Bazıları sürpriz olarak değerlendirmiş Porto'nun galibiyetini. Ne dersiniz?
Yok, Portekizler bu sene gerçekten Benfica'da iyi futbol, iyi sonuçlarla hak etti bulunduğu konumu. Porto da hak etti. Ee, Conceição'nun Porto'su. Onlar da hak etti kesinlikle. Sporting'de üçüncü bitirdi. Portekizler iki tane Şampiyonlar Ligi'nde devam eden takımı, bir tane Avrupa Ligi'nde devam eden takımla çıktılar gruplardan. Son derece başarılı. Almanlar bugün Leipzig e, ikinci bitirirse dörtte dört yapmış olacaklar. İngilizler dörtte dört yaptı. İspanyollar dörtte birde kaldı. Kartlar yeniden dağıtılıyor Avrupa futbolunda.
Daha güzel. Kartlar yeniden dağıtılıyor.